Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle okula geri dönüş için neler aldığımın videosunu çekeceğim. O kadar çok şey almadım ama Paris'e gittim geçen hafta ve Paris'te birkaç tane okula geri dönüş için şey aldım. Size onları göstermek istedim. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Eğer beğenirseniz kanalıma abone olup yorum yapıp bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve hadi o zaman videoya geçelim. İlk olarak aldığım kıyafetlerle başlamak istiyorum. Çünkü çok fazla kıyafet almadım. Bir tek üç kıyafet aldım ve bir tanesi çok okul için değil ama okul için varsayalım. Daha çok Paris'ten neler aldım olacak bu. Paris'ten aldığım neredeyse her şey okul için. O yüzden mantıken. İlk olarak Subdued diye bir mağazaya gittim. Subdued bir tek Avrupa'da olan çok güzel bir kıyafet mağazası, giyim mağazası. Brandy Melville'e benziyor biraz. Ama kendi tarzları da var. Çok hoşuma gidiyor ama birazcık pahalı bence ürün kalitesine göre. İlk olarak bu şekilde İspanyol paça bir tayt aldım ve çok şeker bu tayt. Bu taytın tişörtü de vardı. Tişörtüne de bayıldım ama çok okul için değildi ve daha yazlıktı. Ben de sonbahara uygun olsun diye onu, onu almadım. Bunu başka bir şeylerle giymeyi düşünüyorum. Ama bu tayt çok güzel. Gerçekten Subdued'den X small aldım. Çok güzel. Bu tayt bu şekilde ve çok tatlı. Bayılıyorum. Ve yani bacaklarımı çok güzel gösteriyor. Çok hoşuma gidiyor. Bir de kahverengiye de bayılıyorum. Sonbahar için harika bir renk. İspanyol paçası da çok tatlı. Gerçekten hiç böyle içini falan göstermiyor. O yüzden çok seviyorum. Deseni de böyle biraz değişik ama idare eder. İkinci olarak böyle bu desenli bir pantolon aldım. Bu pantolon inanılmaz güzel bir deseni var. Çok hoşuma gitti. Ayrıca dedi ki desenin modası geçecek falan dedi ama çok önemli değil yani bence çok güzel bir pantolon. Bence geçmez de modası. Bak uçu bu şekilde. Yani yırtmaçlı hafif. Ve böyle mom jean gibi bir pantolon ama çok hoşuma gitti. Bu pantolon da bu şekilde ve çok tatlı. Bence çok şeker bir pantolon ve çok rahat. Aynı zamanda yani böyle beli de tam oturuyor. Bacakları da böyle bol. Katlayabilirsiniz hatta ama ben şimdi katlamadım. Normalde belki katlarım. Ve bence deseni çok böyle unique ve değişik bir desen. Ve üçüncü ve son olarak da bir tek üç şey aldım çünkü. Bu şekilde bir elbise. İnanılmaz tatlı. Bunu okula giyer miyim bilmiyorum. Çok okulluk değil. Okula giyeceğimi hiç zannetmiyorum. Ama böyle plajlık falan daha çok. Ve çok tatlı ve beni alıkoyamadım kendimi. Çok şeker bir elbiseydi. O yüzden çok hoşuma gitti. Ben de aldım. Bu böyle boyundan bağlamalı model bu sene çok moda oldu. O yüzden çok güzel. Bir de üstümdeki <laughs> elbiseyle de uyuyor.
Bu elbise de çok tatlı ve biraz yazlık ama yani bayıldım elbiseye. Seneye ve giymek için sabırsızlıkla bekliyorum. Sırtında bu şekilde açık olması çok güzel. Ve böyle çok tatlış duruyor üstünüzde. Belki bir beden küçüğü olabilirdi ama tek beden vardı. O yüzden bence çok tatlı bir elbise. Renkleri de çok şeker. Bunları aldığım için hediye olarak da bu şekilde bir tote bag, böyle bir çanta verdiler ama çantanın buraları bağlı değil. Yani anlamadım. Sanırım kendimiz bağlamalıyız. Öyle bir şey. Yani çok anlamadım. Çok kısa uçları var yani. Ben de çok anlamadım ama bu şekilde. Üstünde bunu, bu yazı var. Subdued yazıyor. Subdued'den aldıklarım bu kadardı. Devam ediyorum. Sonralık aldığım şey bu çantaydı. Okul için bu çantayı kullanmayı düşünüyorum. Çünkü artık defter olarak daha az defter taşıyacağım. Nedenini bir sonraki kliplerde göreceksiniz. O yüzden devam edin izlemeye. Daha az defter taşıyacağım ve bilgisayar taşıyacağım için bu çantayı almaya karar verdim. Bu çantanın bende bir boy küçüğü var ama o çok küçük olduğu için yani içine bilgisayar falan sığıyor ama zar zor sığıyor. Buna daha rahat sığar diye bu boyunu aldım. Ve bu Longchamp'in normal Le Pliage modeli, kırmızı renk aldım ama kırmızı renk yoktu çünkü bende en büyük boyu var. Koyu mavi, lacivert. Bir de e, en bir küçük, bunun bir küçük boyu var. O da siyah renginde. Ben de kırmızı alayım, değişiklik olsun. Biraz değişik bir renk olsun dedim. Ve bu şekilde katlanması falan çok hoşuma gidiyor. İpleri de uzun ve böyle kolunuzdan geçirebileceğiniz şekilde. O yüzden bu çanta için, okul için çok heyecanlıyım. Fnac diye bir kitapçıya gittik. Fnac böyle okul kitaplarının satıldığı. Aynı zamanda da kırtasiye ürünlerinin, elektronik eşyalarının var. D and R gibi bir kırtasiye diyeyim. Ve içinde bayağı bir şey var ve bizim gittiğimiz üç katlıydı. Tam e, opera binasının orada Paris'te biliyorsanız. Neyse, oradan da birkaç okul kitabı ve kendime kitap aldım. Öncelikle ilk göstermek istediğim şey bu kitap. La Select, The Selection diye bir serinin kitabı. İlk kitabı. Ben bu serinin Fransızca çok küçükken okumuştum ve çok sevmiştim. Küçükken en sevdiğim kitaptı ve görmek istedim. İngilizcesini okumak istedim. Fransızcasını okuduğum için. Orijinali İngilizce çünkü. İngilizcesi daha mı güzel diye görmek istedim. O yüzden İngilizcesini bulmuşken İngilizcesini aldım. Eğer okumadıysanız öneriyorum. Ama bilmiyorum aslında öneriyor muyum? Çünkü çok uzun süre önce okuduğum için acaba şimdi sevecek miyim onu da görmek istiyorum. İkinci olarak üç şey aldım. Bunların üçü de birbirine benziyor. Üçü de ders kitabı. İlk şu ikisini göstereyim. Bu ikisi bu sene için Ders kitapları. Çünkü bu sene bakalorya diye bir üniversite sınavı sistemi var Fransızların ve ben o sınava giriyorum. O sınav için çalışmak için böyle iki tane defter, kitap aldım. Bunlar onları çalıştırıyor. İşte bunun içinde sınav konuları var birkaç tane daha önceden verilmiş olan. Bunun içinde de işte egzersizler falan var. Sonra aynı zamanda bir tane daha ders kitabı aldım. Bunu. Ama bu bir sonraki senenin ders kitabı. O da seneye Fransa'ya gidip alamazsam diye elimde bulunsun diye seneninkini de aldım. Egzersiz kitabını. Ve bunlar bu. Fnac'tan son olarak bir de bu kalem kutusunu aldım. Çünkü kalem kutusuna ihtiyacım vardı. dört senedir falan aynı kalem kutusunu kullanıyorum. Onu da Fnac'tan almıştım. <laughs> Neyse. Ama ben, o da biraz eskidi ama o da siyahtı. Ben neden bilmiyorum ama siyah kalem kutusu alıyorum az kirleniyor diye. Eastpak'in düz siyah kalem kutusunu aldım direkt. Basic, çok basit bir kalem kutusu. Çok böyle ekstravagant ve böyle değişik bir şey almak istemedim ki çantama sığsın, yer kaplamasın. Ve hafif olsun tabii ki. Sonra kardeşimle Café de Flore'da otururken babamla yanında bir postkartçı var. Oradan böyle kitaplar aldık kendimize. Ben de böyle bir kitap aldım. Own It diye. Hayat felsefesi ve tas- moda tasarımı ilgili, ilgili. Ben büyüdüğümde moda tasarımcısı olmak istiyorum. O yüzden bu kitap çok hoşuma gitti. İçinde böyle hayat tavsiyeleri var, göstereyim. Ve böyle minik bir şey gibi, sözlük gibi alfabetik sırayla gidiyor. Her kelime böyle minik minik şeyler var, tanımlar var ve önemli kelimelerin altı falan çizilmiş. O yüzden çok hoşuma gitti. Okuması eğlenceli bir kitaba geliyor, gibi geliyor. Ve bana çok şey katacakmış gibi geliyor. O yüzden bu kitabı aldım oradan. Sonralıkla Urban Outfitters'a gittik. Urban Outfitters'dan kendime gurur duyuyorum. Hiç ama hiç kıyafet ya da hiçbir şey almadım. Bir tek bir şey aldım. O da almaya gittiğim şeyi aldım. Onun için çok mutluyum. O da bu ajanda. Bu ajandanın benzerini sanırım size göstermiştim Amerika vloglarında. Aslında göstermedim, pardon. Neyse. Bu ajanda benim kullandığım ajandanın aynısı. Bir tek içi birazcık farklı. Bu şekilde. Bu sene değiştirmişler içinin tarzını. O yüzden görebiliyor musunuz bilmiyorum ama böyle bir gün iki sayfaya ayrılmış. Ve böyle bol bol planlayabiliyorsunuz. Çok güzel o yüzden. Her şeyi detaylı planlayabildiğiniz bir ajanda. O yüzden çok hoşuma gidiyor. Bir de ayrıca günlerini kendiniz yazıyorsunuz. Mesela bir iki gün kullanmadığınız ajandanın sayfaları boşa gitmiyor yani. Kendiniz yazıyorsunuz ve kendiniz ayarlıyorsunuz hangi ay falan yani. Mesela bir yıl önce aldınız. Aradan birkaç sene geçti ve yine de kullanabilirsiniz. O yüzden çok güzel bir ajanda. Bu desenini almaya karar verdim. Ayrıca başka bir desenini aldım. Bunun üstünde Daily Planner yazıyor. Ama yani beni tanıyanlar bilir. Yıllardır aynı ajandayı kullanıyorum.
Ve böyle bıraktığınız anda bir tek bunu aldım. Son olarak da böyle çok güzel bir kırtasiye ürünleri satan bir mağaza vardı. Adını bilmiyorum ama H ile başlıyor. Böyle değişik kırtasiye ürünleri falan satıyor. Böyle hediyelik e, paketleri falan. Ben de orada bu şekilde bir defter buldum. Bu şekilde. Yani deseni, yani deseni biraz çocuksu ama şunları sevdim bakın. Öncelikle dört tane şeye ayırabiliyorsunuz istediğiniz yerden. Birincisi bu çok güzel. İkincisi ayrıca sayfaları şu desenle. S S denilen desende. Bu desen Türkiye'de bulunmuyor. Sadece Fransa'da var ya da Türkiye'de böyle internetten söylemeniz gerekiyor ya da özel kırtasiyelere falan gitmeniz gerekiyor ama bu Fransızların kullandığı bir kağıt deseni yazmak için. Ve ben bu deseni çok seviyorum. Daha rahat yazıyorum. Küçüklüğümden beri onda yazmaya alışık olduğum için, el yazısı yazdığım için daha rahat geliyor. Tekrar göstereyim. Böyle bir desen. Ve o yüzden bu desenlere bu şekilde spiralli defter bulmak çok zor. Ve ayrıca hem spiralli hem de plastik kaplamalı olması hem de dörde ayrılabilmesi çok hoşuma gitti. Çünkü dörde ayırıp daha az defter kullanmak istiyorum. Hem daha az kağıt harcamış olurum hem de daha az yer kaplar çantamda. O yüzden de o çantayı kullanabilirim. Size söylemiştim nedenini söyleyeceğim diye. Bu defterlerden altı tane aldım. Yani altıdan çok daha fazla ders konum var. Ama dörde böldüğüm için her defter dört konuya işe yarayacak. altı kere dört, yirmi dört. yirmi dört konum var. Ama biliyorsunuz defterler bitiyor ve kullanılıyor yıl içerisinde. O yüzden gittikçe kullanmak için altı tane aldım ama yetmeyebilir bana. Göreceğiz sene ilerledikçe. Şimdilik altı tane var ama yoksa ne yapacağım bilmiyorum. Herhalde normal düz çizgili deftere geçeceğim. Evet, bu sene kullanacağım eşyalar bu kadar. Tabii ki kullanacağım başka eşyalar var. Elektronik eşyalar var. iPad, bilgisayar, kalemler falan. Ama onları görmek istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Daha detaylı bir şekilde bu sene kullanacağım her şeyi gösteririm. Ama Paris'ten aldığım okul için eşyalar bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olup yorum yapıp bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda veya vlogumda, son zamanlarda çok fazla vlog koyuyorum. Özellikle Paris'te vlogunu koydum. Koyacağım. Hazırlıyorum. Onları da izlemeyi unutmayın. Bütün videolarımı izlemeyi unutmayın. Ve bir sonraki videoda veya vlogumda dediğim gibi görüşmek üzere.